Vatandaşa sorun bakalım memnun mu değil mi bu çalışmalardan? Evet.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben Kırıkkale'liyim. Kırıkkale'den geldim.
Öyle mi?
Kızımla beraber geldik.
Evet.
Vallahi böyle bir şey yapmak çok güzel. Vatandaş için de iyi, halkın sağlığı için de iyi. Ben de size başarılar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi günler efendim.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Çok güzel bir çalışmalar takip ediyoruz.
Göldeki çalışmalar ve diğer çalışmalarımıza ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi Sayın Başkanım dört dörtlük bir çalışma içerisinde olduğunu görüyoruz Gölbaşı Belediyesi'nin ve bundan da halk olarak çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Biz başarılarının devam etmesini candan diliyoruz.
Görüldüğü gibi bir taraftan çamurla mücadele ediyoruz Gölbaşı Belediyesi olarak, bir taraftan da gölümüzün yüzey temizliğini yapıyoruz. Burada öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Yağışların az olması sebebiyle on beş yirmi santime kadar sular düşmüş, çamur görüntüleri ortaya çıkmış, ciddi bir koku ve çürümüş kamışlarla kaplıydı. Bu çalışmanın neticesinde hem bu kirlilikten kurtardık gölümüzü, e, hemşerilerimizi de pis kokudan kurtardık. Çalışan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Merhabalar efendim. Nasılsınız? Burada mı oturuyoruz?
Kızım burada oturuyor, ben ona misafir geldim.
Öyle mi?
Evet.
Nerede oturuyorsunuz?
Gölbaşı'nda oturuyoruz burada. Ben
Peki nasıl buluyorsunuz çalışmalarımızı?
Çok güzel buluyoruz, faydalı buluyoruz. Ee, bence çok yararlı ve ortamı güzelleştiriyor. Her sabah yürüyüş yapıyorum ben burada.
Evet.
Sabah yapamazsam okul çıkışı geliyorum.
Hı.
Gayet memnunum.
Ama hizmetler güzel gerçekten.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun efendim.
Emeği geçen herkese.
Peki efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz. Sağ olun.